Satılmış abi.
Bu geçen karakoldan bir kağıt gelmiş size. Ne ayağı bu?
Bu asker celbi için abi Efekan'a gelmiş o.
Efeken şu şey, sırık olan.
Ha, uzun boylu arkadaş.
Ee?
Okulun öğrenci işlerinden kağıt gitmemiş şubeye de.
He.
Onu halletti yani.
Bak oğlum, bir asker kaçağı falan durumu varsa söyleyin ha.
Yok abi yok. Bizim öğrenciliğimiz devam ediyor zaten.
Bu vatan işin içine girince bu askerlikten kaçınmaz arkadaş. Gerisi hikaye. Askerlik şakaya gelmez. Vatan borcu namus borcu.
Sen nerede yaptın abi askerliği?
Neyi?
Askerliği.
Askerliği mi?
Ha.
Ben şeyde yaptım ya. Aydın'da yaptım.
Ne olarak yaptın?
Neyi?
Askerliği ne olarak yaptın?
Ben şeydim ya. Kıdemliydim ben ya.
Ne kıdemi?
Ne kıdem olacak ya? Asker kıdemi. Bayağı kıdem aldım yani. Eski zaman şimdi hatırlamıyorum.
Ne kadar yaptın?
Bayağı bir yaptım ya. Kıdem alacak kadar yaptım. Neyse ben anlamadım sen neyi soruyorsun.
Bu senin hemşeri vardı ya Muzaffer abi.
Ee, ee,
O şey demişti bu sende için.
ne demiş?
O rüşvetle düz tabanlık raporu aldı. Askerden çürüye çıkıp kaytardı falan demişti de o, o açıdan sonra. Bir hafta Kuşadası'na gitti dedi. Orada askerlik şubesinde bir hafta oturdu, ondan sonra geldi dedi.
Ya bende taban çökmesi varmış.
Taban çökmesi.
Taban çökmesi varmış.
Ha.
Taban çökmesi biliyorsun değil mi?
Yok ne?
Tamam, taban çökmesi ya bak şimdi. Ayağın tabanı ya. Oğlum bu taban yok. Ayağın tabanı ya. Zamanla böyle çekiyor. Bu taban böyle. Yani bütün yük bu ayağın tabanı ya. Şimdi bak bu taban ya. Çekiyor. Bu, bu taban ve çekiyor, basıyor yani. Baskı yapıyor. Bu tabana biniyor. Öyle olunca taban çöküyor. Taban ya. Tabanı binince çöküyor. Taban çökünce de böyle bir süre sonra bütün vücudun yükü tabana biniyor. Anladın mı? Öyle olunca taban çöküyor. Ne yapacaksın? Emir demir kesiyor. Yani askerlikte mantık aramayacaksın.
Satılmış abi.